Merhaba arkadaşlar. Kız babasına hoş geldiniz.
Yani merhaba arkadaşlar, kızlar falan bugün böyle ailecek bir video çekelim dedik, değil mi?
Evet, Elif böyle hep beraber toplanalım. Bir aile fotoğrafı, şey, aile videosu çekelim dedik, değil mi?
Belki başka bir video.
Evet arkadaşlar, Kız Babası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, hem e, çok beğeneceğinizi düşündüğümüz, bizim de çok faydalandığımız bir video e, konusu bulduk size.
Ama sakın söyleme, o sürpriz.
Evet, sürpriz. Şimdi Elif sürprizi gösterecek.
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın, göster.
Merak ediyor musunuz arkadaşlar?
Gözlerinizi kapatın. Değil mi abi?
Evet. Aynen.
Ta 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 tam akıllı saatler. Doğum, ben ben okula başlayınca, ben okuma yazma sınıfına başlayınca babam da bana akıllı saat alacak pembesinden.
Evet. En güzelinden alacağım Elif'e. Evet arkadaşlar, e, akıllı saatler, e, teknik bilgiyi oğlum verecek. Ben bu, bununla ilgili size paylaşımlarımızı anlatmak istiyorum.
Aynı baba bir şey diyeceğim. Ay, aynı zamanda telefonlarım da bağlanabiliyor.
Tabii kızım. Evet, evet. E, biz daha önce arkadaşlar, yaklaşık bundan üç ay önce e, e, zayıflamak için e, telefonlarımıza bu e, adım sayarlardan falan indirdik.
Dur. Uyku.
Değişik programlardan indirdik.
Gözlük. Baba.
Ama e, telefonları sürekli üzerimizde taşımadığımız için günlük attığımız adımları net olarak ölçemedik. Yani tam bir verim alamadık bunlardan. Çünkü e, mutfağa giriyorsun, bir yere giriyorsun, telefonu bir yere bırakıyorsun.
Babacığım.
E, belki bir yüz iki yüz adım atıyorsun. O orada kalıyor, adım atılmıyor, sayılmıyor. Ve biz gün içinde mesela e, yürüyüş yapmadığımız zamanlarda, evde oturduğumuz zamanlarda çok hareket ettiğimizi düşünüyorduk. Ta ki bu saatleri alana kadar arkadaşlar. Ne zaman ki bu saatleri aldık, ev içinde inanın akşama kadar iki binden fazla adım atmadığımızı fark ettik. Çok hareketsiz olduğumuzu fark ettik. Yani bizce bize hani çok hareketli olduğumuzu düşündüğümüz halde, efendim kızım.
Bak bu arada arkasında ne, ne olduğunu sayıyor. Ben adım sayar, saat, mektup, kart sayar, yerini gösterici, gece modu, burada da aynı şeyler var.
Evet.
Bakın.
Ee, insanların zayıflamasında ve motive olmasında çok büyük yardım olduğunu düşünüyoruz biz bunun. Eşimle beraber kullanıyoruz bu saati biz şu anda.
Zaten burada da gösteriyor.
Ee, yaklaşık e, üç ayda arkadaşlar ben e, yüz beş kilodan şu anda doksan yedi buçuk kiloya düştüm arkadaşlar.
Evet.
E, yaklaşık
Ben kilomu söylemeyeyim ama üç kilo verdim. <laughs>
yani bakın biz şu anda inanın diyet falan hiçbir şey yapmıyoruz. Normal yememize devam ediyoruz
Evet.
Ya abartılı yemiyoruz.
ve tabii ve gün içinde muhakkak üç litre su içmeye özen gösteriyoruz.
Ve sonra Ben sana her zaman parkın etrafında istersek ta İstanbul'a kadar giderler.
Söyle babacığım. Evet, evet.
Mecbur olsak oynarız ama ta İstanbul'a giderler, dönerler, gelirler ardına.
Evet, evet babacığım.
O kadar fazla yürüyorlar ya. Parka gidiyorlar, polislere gidiyorlar. Polislerin etrafında dönüp geliyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar, günlük on bin adım kendimize bir kota koyduk.
O kadar yani.
on bin adım yürümeye çalışıyoruz. E tabi bu şimdiki koronadan dolayı cumartesi pazarlarda bu sekteye uğradı. Ama bu biz, biz bunu üç ay önce başlamıştık ve normalde her gün on bin adım atıyoruz ve on bin adımdan sonra gün içindeki aktivitelerimizi buradan takip ediyoruz. Ve bununla ilgili şimdi bilgileri oğlum verecek size inşallah. Evet arkadaşlar, merak ediyor musunuz saatimizi?
Saatimizi. Hadi açalım bakalım.
Hadi aç bakalım Elif.
Abim, yani ben kendim açmayı direkt öğrendim. Acaba bu nerede oluyor? Şuradan mı? Ah, aç. Aa baba, bu saatten ok okumayı öğrendikten sonra bana da çok güzelmiş.
Efendim. Evet arkadaşlar.
Ha.
Gördüğünüz gibi.
Açabilir miyim şu saati?
Bas bakalım.
Aa, aa, çok güzel.
Evet, teknik bilgileri Ahmetcan verecek.
Arkadaşlar saatimizin markası ve modeli HAYLOU L S sıfır beş. Ben ekranın köşesine bir yerine yazılı olarak bırakırım. Siz daha iyi anlarsınız. Arkadaşlar kısaca zaten babam saati biraz tanıttı. Sadece zayıflamak üzerine yöneldi. Adım sayma üzerine ama sadece adım sayma özelliği yok. Kutuda genel özelliklerinden bahsediyor. Burada size yakınlaştırayım ben görmeniz için. Şurada yazıldığı gibi metal body'si, yani metal çerçevesi var. on iki farklı spor dalı, uyku takibi. Burada da yazdığı gibi gün boyunca e, takip eden e, kalp ritmi, iddialı bir şekilde otuz gün boyunca giden e, pil ömrü gibi özelliklerini bu kutuda arkada gösteriyor. Ben şimdi size saati göstereyim. Saatin arayüzünü. Saati açtığımızda genellikle yani çok kullanılan tema bu. Ee, en sevmediğim dezavantaj özelliklerinden bir tanesi ise saatin e, temaları çok az. iki, üç, dört, beş tane teması var. Yani bu genelde çoğu saatte beşten daha fazla tema olabiliyor ama bu en sevmediğim özelliklerinden bir tanesi. Biz bu temayı kullanıyoruz çünkü burada hava durumu, işte attığınız adım, kilometre, yaktığınız e, kalori, saat, gün, ay, tarih olarak gösteriyor. Burada telefonda kendinize bir genelde şey belirliyorsunuz, bir hedef belirliyorsunuz, adım hedefi. Babamın on bin adım hedefi var. Ona göre burada bir grafik oluşturuyor size.
Burada kalp ritminizi renklerle, grafiklerle gösteriyor. E, light sleep ve deep sleep, yani derin uyku ve hafif uyku olarak burada size bir e, bilgi sunuyor. E, babam geceleri yatarken takmadığı için e, şu an gözükmüyor bir şey. Burada telefona bağlı kaldığı durumunda üç günlük boyunca hava durumunu gösteriyor size. Burada da nefes alma egzersizi var ama ben çok gerekli de bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii isteyenler kullanabilir. Gene en başa sarıyor. Buradan yukarıdan aşağıya çektiğimizde de arkadaşlar işte kısa yollar geliyor. İşte şarjınızın ne kadar kaldığını gösteriyor. Gün, ay ve tarihi gösteriyor. E, telefon bul e, özelliği var saatte. Bu gayet kullanışlı bir özellik. Bastığımızda e, bastığımızda telefonu çaldırıyor. İşte telefonu kaybettiysek, eğer Bluetooth bağlantılıysa telefonla saat, telefonu çaldırarak bulabilirsiniz. E, burada da parlaklık ayarı işte ve şey var. Hmm, rahatsız etmiyor modu. Yani bunu bastığınızda mesajlar falan hiçbir şekilde gelmiyor. Ayrıca bu aşağıya kaydırdığımızda işte statüsü, yani e, adım şeylerini tekrardan gösteriyor. Kalp atım ritmini, spor modları var. Burada işte e, on iki tane farklı spor modu var. Bunları yap, yapacağınız spora göre seçip e, uygulayabiliyorsunuz. Hava durumu, uyku, e, bildirimler. Buradan bildirimleri de görebiliyorsunuz. E, müzik ayarı ise telefonunuzda çalan müziği durdurup ya da e, işte bir sonraki müziğe falan bunları kullanabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. E, ben şimdi size e, uygulamadan bahsedeyim. Uygulamaya giriş yapmak için de telefonu ilk aldığınızda e, ekranda bir Q R kod beliriyor. Ya telefonunuzu ona gösterip ya da e, içindeki kullanma kılavuzundaki Q R kodu gösterip uygulamayı kolay bir şekilde indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra e, işte burada cihaz hakkında şeyler var. İşte özellikleri açıp kapa-, kapayabileceğiniz bir ortam, e, bir yer var. İşte burada özellikleri iste-, isteğinize göre kapayıp açabiliyorsunuz. Bildirimleri açarsanız bildirimleri görüyorsunuz. E, ara, çağrı hatırlayıcısını açarsanız kimin aradığını, reddetmeyi, e, kontrol edebiliyorsunuz ama, e, konuşma yok çünkü mikrofon yok saatte. E, saat alarmı kurabiliyorsunuz. Burada en önemli özelliklerden bir tanesi de saat alarmı, çünkü başkasını uyandırmadan yalnızca kolunuza titreyerek kendinizi uyandırabiliyorsunuz bu sayede. Ee, burada kalp atış hızını, uyku kaydını grafikler bir şekilde ayrıntılı bir şekilde gö- görebiliyorsunuz. Ee, kendiniz buradan üye olabiliyorsunuz.
Ondan sonra e, söyleyebileceğim başka bir şey de bizim aldığımız yerde e, on iki ay yirmi dört ayda garantisi vardı. Genelde bütün satıcılar yirmi dört ay garanti veriyor. Bu tabii özel, güzel bir özellik. Şarj, e, nasıl şarj olacağını söylemedim. Onu da göstereyim. Şarj aleti böyle bir kablo geliyor kutunun içinden. Kendiniz almıyorsunuz. Yani kutunun içinde var. E, arkasındaki e, yerlere direkt baktığınızda zaten o mıknatıs olarak otomatikman e, oturuyor. Bu şeyde U S B girişinde herhangi bir bilgisayara ya da televizyona takıp şarj edebilirsiniz ya da düşük amperli bir e, şeye adaptöre takıp da şarj edebilirsiniz.
O arkasında yanıp sönen şey ne?
Bu arkasında yanıp sönen şey, e, şeyi kalp atış hızını ölçüyor. E, tak, şu an ölçüyor zaman taktığımızda genelde doğru bir şekilde ölçüyor. Çünkü ben şey, babam test etmişti, koştuğunda falan yükseliyor yani kalp atış hızı, öyle sabit durmuyor, bozuk değil. E, fiyat olarak e, bilgi verdiğimde ise iki yüz ve üç yüz lira arasında değişiyor siteden siteye tabi. E, dediğim gibi yirmi dört ay garantisi var. Yani şu anki piyasadaki çoğu akıllı saat e, bin lira, iki bin lira bandında, hatta üç bin lira olan bile var. Bunu biraz tam akıllı saat değil de akıllı bileklik e, donanımındaki akıllı saat görünümü e, var bu saatte. E, o yüzden fiyat performans ürünü diyebilirim. E, size de kesinlikle öneriyoruz. Yani kullanmanız muhtemelen şey olur, faydalı olur sizin için de.
Merhaba arkadaşlar, bu benim kullandığım kırmızı EverWatch saati. Bana A M hediye etmişti. Ee, bu saatte arkadaşlar adı, adımı sayar, mesaj bildirimi, e, sağlık bilgisi, alarm, mesafe ölçer ve uyku, uyku izleme var arkadaşlar. İsterseniz e, hemen kutusunu açalım. Şöyle açtığımda direkt e, saatimizin kendisi çıkıyor. Altında da arkadaşlar kordonu ve kullanma kılavuzu var. E, kullanma kılavuzunda e, Q R kod var arkadaşlar. Q R kodu telefondan taratarak e, telefondaki aplikasyonu bula-, indirebilirsiniz. Arkadaşlar e, bu saat düşük amperli bir adaptör ya da e, televizyon arkasındaki U S B ya da bilgisayardaki U S B ile şarj oluyor arkadaşlar. İsterseniz hemen bir açalım. İşte, e, adım adımlarınızı sayıyor. Kaç kalori yaktığınızı gösteriyor. Kaç kilometre olduğunu gösteriyor. E, telefondan telefondaki uygulamayla e, kalp, kalp ritminizi ölçebiliyorsunuz. Şöyle üç tane spor modu var. E, ekran dokunmatik değil. Sadece şuradaki tuşla çalışıyor.
Şöyle, bu menüde girmek için uzun basmanız lazım. Gördüğünüz gibi yürüme, zıplama ve eğil kalk hareketleri var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar telef- telefonunuzdaki mesajlar geliyor. Yani WhatsApp'taki bildirimler, sosyal medyadaki bildirimler, S M S'ler bu mesaj kısmına geliyor. Mor kısmına uzun basarak e, burada bir Q R kod geliyor. Bunu okutarak telefonu resetleyebiliyorsunuz. Ay, saat resetleyebiliyorsunuz. Ya da direkt buradan da resetleyebiliyorsunuz. Eğer buraya uzun basarsanız kendi, kendisini kapatır. Arkadaşlar başka e, kamerası var. Buradan da te-, saatin Bluetooth'unu açıp telefona bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz telefondaki uygulaması
Önce istersen kordonlarını bir tak, tele- saatimizi bir gösterelim komple. Kordonları nasıl takılıyor?
Tamam. Kordonları e, şuradan.
Yani kırmızı siyah da hakikaten güzel bir renkmiş. Tam bir spor model.
Evet arkadaşlar, çok uyumlu. Arkadaşlar telefondaki uygulaması Fit Pro arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde e, ve uygulamada Türkçe dil desteği var arkadaşlar. İlk önce bir e, bağlayalım e, saati. Ha, tamam, şu an bağlanmış zaten. Arkadaşlar buradan e, kaç kalori yaktığınızı, e, ne kadar yürüdüğünüzü görebiliyorsunuz. E, işte kalp ritminizi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ölçme başla deyip. Şöyle burada uyku ritminizi kontrol edebiliyorsunuz ama ben gece takmadığım için kullanmıyorum. Şöyle burada gördüğünüz gibi e, yürüme ve koşma için ayrı süre şeyi var. O, ama ben kullanmıyorum. Şöyle, e, fotoğraf çekme özelliği var. Mesaj gönderme var. Cihazı sıfırla ve kaldırma var arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi alarm da kurabiliyorsunuz.
Daha çok akıllı bileklik gibi değil mi?
Evet, o tarz bir şey.
Fiyat performansı ne bunun?
E, fiyatı doksan yüz lira civarı. Fiyat performansına göre gayet uygun e, ve ucuz bir ürün. Yani alınabilir.
Arkadaşlar sonuç olarak ben iki saatin de markalarını burada size bir sağ köşede bir sol köşede göstereceğim. iki saat tanıttık. Ben kendime de ayrıyetten e, sipariş verdim. Onu ileriki videolarda hem inceleme hem kutu açılımı olarak göreceksiniz. O yüzden beklemede kalın. E, sözümü babama vereyim.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.
Takipte kalın.